Ne oluyor ya? Evimiz Boğaziçi.
Kayyum, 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 ka. Oha, ne oluyor ya?
Hesap verecek! Kayyum bize hesap verecek! Arkadaşlar polis saldırı. Gösteremiyorum.
İnsanlığından utansınlar.
Tekrar anlatır mısın?
Artık bunların insanlığından utanması lazım. Tekme yedim karnıma, nefesim kesildi. Arkadaşlarımdan yardım istedim. Onlar beni arkaya doğru attılar haklı olarak. Yani birkaç saniye nefes alamadım. Kendimi şurada çamurların üzerine attım. Sonra arkadaşlarım aldı. Ben hatırla orası yok ki hatırlamıyorum yani. Bunların insanlığından utanmaları lazım. Bunlar hesabı nasıl verecek?
Eldiven var mı içeri? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on üç.
Derhal bu hukuksuzluğun sona erdirilmesini ve tutuklanan, gözaltına alınan tüm öğrenci arkadaşları serbest bırakılmasını bekliyoruz ve buradayız.